dört yıl önce bu macera başladı ve dört yıldır o kadar çok e, dost edindik ki e, her düştüğümüz zaman hep koştular ve hala da koşmaya devam ediyorlar. O yüzden son Alfalar operasyonu bitmiştir. E, şimdi ben size diyorum ki son Alfalar pusu operasyonu başlasın mı? altı ay boyunca savaşıp e, iki bin yirmi dördün sezon şampiyonu Alfalar olsun mu? İlk e, dörde Alfalar altı ay içinde girsin mi?
Dağından parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından.